Selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Ivy Asia'dayız. İsminden de anlayabileceğiniz üzere bir Asya mutfağı. İngiltere'ye geldiğimde en sevdiğim şeylerden birisi de çok lezzetli ve çok farklı mutfakları bir arada görebiliyorsunuz. Bugün de yemeklerden anlayacağınız üzere Asya'nın acıları. Evet, şurada aslında birazcık şöyle yavaş yavaş gitmek isterdim. Çünkü pul biberleri o kadar acı ki görebileceğiniz üzere inanılmaz yakıyorlar diyebilirim. Bu galiba bir karides. Karidesi böyle popcorn gibi yapıyorlar veya e, chicken da olabilir. Ne diyorsunuz? Chick, shrimp mi? Tamam, karidesmiş. Evet. <laughs> Şimdi bugün buraya geldik. Evet, Asyalıların aslında görebileceğiniz üzere çöp şişleri var.
The silvertail's ready, guys.
Etrafı da batırmamak gerekiyor.
I'm just gonna make a bit of space as well.
Alright. Şimdi menü yeniden geliyor. Daha da büyütecekler biraz daha. Biz bugün ne yaptık? dört kişilik bir paylaşım yaptık. Evet. Şu anda aslında garsonumuz bütün videomuzun içine e, girdi. Ama gördüğünüz üzere garsonlar çok ilgililer. <laughs> Çok sürekli her saniye sizi böyle rahat ettirmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki aa, biraz daha alan yaratalım. Neden? Çünkü yeni yemekler gelecek. Biz bugün dört kişilik paylaşımlı bir deneyim seçtik. Neden bunu seçtik? Sebebi de şuydu. dört kişilik bu ortaya gelecek bütün yemekler, buradaki bütün menü kişi başı uygun bir ücrete mal <laughs> olacak. O kadar yediğimiz içtiğimiz bizde kalsın. Şimdi aslında benim sevdiğim şeylerden birisi şu ki böyle her şeyden biraz biraz getiriyorlar ve aslında sizin bir deneyim yaşamanıza sebep oluyor. Ortasına bir ağacın <laughs> bulunduğu restoran işte bu. Bu yemeği görmek için böyle sushi gelir mi ya? Bu, bu nasıl bir sushi? <laughs> Oh, that's okay.
Sorry.
<laughs>
I'll just talk you through the swordfish really quickly, guys. So over here you've got yellowtail truffle sashimi salad.
Kız şu anda anlatıyor. Hadi size dinleteyim.
At the back you've got um, spicy tuna rolls. In the middle, snow crab California rolls, and at the front, cold tempura rolls. Down to the side you've got uh, salmon sashimi, and then you've also got a pot of miso wasabi.
Sushi'lerin türlerini anlatıyor aslında yaptığı şey.
So Thank you.
Thank you. Gördüğünüz gibi Türkiye'de tatlı böyle geliyor kuru buzla. Burada gelen şey beni gerçekten büyüledi. Yani inanılmaz. Ya işte sushi'lerin aslında e, Kaliforniya var işte ya da başka bir şey. Bütün sushi'lerin tarifini verdi. İngiltere'ye geliyorsanız karşılaşabileceğiniz en büyük deneyimlerden de bir tanesi aslında çok çeşitli mutfaklarının oluyor oluşu. Hadi biz artık yemeğe.